Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün İzmir'de gerçekten güzel bir hava var. Böyle güneş arada bir gidiyor geliyor ama olsun, güzel. Uzun zamandan sonra gerçekten güzel ve sıcak bir hava sonunda. Ben de bunu fırsat bildim. Dedim dışarı çıkalım, motorumuzu yıkayalım arkadaşlar. Motorumuz gerçekten pis. Ay. Soğuk olduğu için tekleme yapıyor. <coughs> Onun önüne hala geçemedik. Ben bujiden yapıyordur diye düşündüm. Bujiyi değiştirdim. Ama vaziyet hala aynı. Bakın gitmiyor. Dur aman Allah ne yapıyor? Ay. Rahatladım. Güzel güzel. Egzoz da soğuk ufak ufak patlatıyor. Isınır ya birazdan. Vallahi arkadaşlar yaz gelsin artık ya. Yani her şey güzel, tişörtle falan böyle motor kullanmayı özledim. Böyle tişörtün üstüne benim yazlık motor montunu giyiyordum böyle. O böyle fileli böyle önü arkası falan hava alıyor, gerçekten güzel. Böyle ferah ferah böyle püfür püfür ooo gidiyorduk. Şimdi içimde iki tane mont var. Hani püfür püfür ama donuyor. <coughs> Aa.
İnşallah tazikli su vurduğum zaman plakamız düşmez. İnşallah polis yoktur. Biz bir arttırdık biraz ama polis varsa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. <coughs> Bakalım yok. Böyle motorumuzu şuraya bırakalım ilk önce. Gidip ben bir para bozdurayım. Bakayım. Bak gene istop. İşte start stop var ya motorda. <laughs> Ha, iyi, iki tane bezimiz varmış. Bir tanesi bile bize yeter. Gidelim bir para bozduralım. Ondan sonra gelip burada motorumuzu yıkarız.
Kanım var mı işi? Tamam. Abi hadi.
Abi birlik.
Kaç para?
15.
Ya bu kartın şifresi ne ya? 70 70 49 49 değil. Kim değiştirdi bu kartın şifresini?
Kolay. Evet arkadaşlar, bozuk paralarımızı aldık. Şu orta taraf boş hala. Motorumuzu oraya sokalım. <coughs> Hemen şunları ayarlayayım. Koyayım eşyaları. Yıkayalım. İlk bir zinciri temizleriz büyük ihtimalle. Bir bezleri yıkarım. Anahtarını attık ya.
Ben buraya gene su damladı. Şimdi bakalım motoru bir çalıştıralım. Bakın su atıyor.
Düz boru olduğu için, yani eğimli olduğu için bu taraf buradan tabii ki de ister istemez yıkadığımız zaman su girdi. Dolacak abi.
Ne olacak?
Aynen.
Bunlar soğuk geçiriyor mu?
Onlar yazdık ya, onlar geçiriyor.
Dikkat et arabaya.
He?
Arabaya dikkat et.
Ha, yok ya, bir şey olmaz. Şu anda büyük ihtimalle hala teklemeye devam edecek. Isınana kadar çünkü az bir şey su var. Hemen telefonumuzu çıkarıyoruz. Allah şarjımız da kalmamış. 35 bölü kaçtı? 53 eşittir yaptığımızda 66 işte. Neredeyse yani düz hesap yaparsak kilometrede 70 kuruş yakıyor motorumuz. Yani şu anki ekonomi falan ya güzel aslında. Benzinli araçlar için diyelim. Ya, kırmızı yandı, bize yeşil. Reis sağ mı sol mu ya? O da karar vermedi. Şu an ses o kadar kötü çıkıyor ki böyle içimde su sesi var, böyle kolok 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 yapıyor. Acayip sinir ediyor beni. Neyse birazdan ısınınca o buharlaşır. Yok reis telefonla oynuyor. Vallahi arkada oh be yoklar vallahi. O kadar rahatladım ki şu an anlatamam size gerçekten. Lastiklerimiz ıslak, çok da böyle yatmak istemiyorum viraja. Şöyle sağdan sağdan. Oh be. Tamam, tehlikeli kısmı atlattık, sıkıntı yok.
Arkadaşlar videonun ortalarından başında dediydim. Tekrardan söyleyeyim. <coughs> Böyle kanalımızla ilgili böyle minik çıkartmalar yaptırmak istiyorum. Hem siz değerli takipçilerime vermek üzere hem de aynı zamanda böyle reklamımız olsun ve daha hızlı kanalımızı büyütebilmek adına öyle bir şey düşünüyorum. Böyle ufak ufak stickerlar. Yani şu anda çok fazla hani böyle yapacak birini bulamadım şu anda. Sizlerden bu işle ilgilenenleriniz varsa lütfen hani benimle iletişime geçerseniz çok sevinirim. Yaparız böyle sağa sola yapıştırırız. Gayet de güzel olur. Her benden görüp de isteyenlere de dağıtırım yani. Ama tabii ki ondan önce sticker yaptırmamız lazım. Ah. Yanat ya. Arkadaşlar bence güzel bir video oldu. Motorumuzu temizledik. Zincirimizi yağladık falan. Biraz da şöyle gazlama tadındaydı. Allah yerler ıslak. Motor çamur olmasın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne olmuş oraya? Biz oraya girmeyelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hayır. Kendinize cici bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.